Hepinize merhaba arkadaşlar, Minecraft sonuçta kaldığımız yerden 10. bölümümüzde devam ediyoruz. Daha fazla oyun istiyorsanız kimse like var mı tıklayın desteklemek istiyoruz beyler. Oyun gördüğünüz gibi bir dakika hemen şöyle arkadaki sesi kapattım. Arkadaşlar daha fazla oyun istiyorsanız kimse like yorum atarak bize destek dediğim gibi bugün bir konu var her zaman olduğu gibi. Alamadım o kılıcı. Abi ben kılıcı alamadım, targetlama. Aa bir kalp, bir kalp, bir kalp, bir kalp, bir kalp, bir kalp. Oh. Oh. Abi targetladı, sıçtı adam ağzıma ya. Yapma şöyle. Bu arada beyler gördüğünüz gibi yeni skin hani var bende şu an. Şöyle şunu al, şöyle al şöyle de. Abi ödüm koptu ya öleceğim diye. Neyse çok kötü başlangıç yapmadık. Ama ortalama kılıcı alsak cidden süper olacaktı. Şöyle şu kim? Kaptan Crow bizden mi acaba? Bizdendi zaten Kaptan Crow. Şeyden biliyorum onu. Şöyle şunu keseyim ben. Şu güzel. Şunu da kesmeye gideyim. Abi sıçtım ağzına. Bustasa beni, bustasa abi, busta busta busta. Hadi lan busta beni. Böyle şuna bir vuruşluk şey kaldı. Hadi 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 hadi. Abi yapma, abi yapma lütfen. Şöyle taktik hadi. Beyler bu arada ekip konusundan bahsedeceğim dediğim gibi. Ekip ne ekip hakkında ne bahsedeceğim. O adam uçtu valla. Neyse şunları atalım bir. Al giysin onları. Şöyle şöyle ve şöyle yapalım. Dur şunları alayım ben. Şeyleri atmış yere aşağıya. Neyse artık bilerek atmış mı atmamış mı onu ben bilemem ama en malı hoştur <laughs> öyle diyeyim. Neyse şuraya doğru gidelim artık. Beyler hani bildiğiniz gibi bu arada skin hakkında bahsedeceğim ama ondan önce bir şeyden bahsetmek istiyorum. Girsene lan şuraya. Ha. Bir dakika şunu alayım hemen. Şöyle bir iki. Şu daha şu tarafta mıydı? Aa üstte adam var. Üstte adam var. Dur onu kesmeye gidelim. Oha Kaptan Crow bayağı pro ya adam. Herkesi kesti bildiğin. Biz şuraya doğru bir gidelim abi. Şimdi bildiğiniz gibi aynı skin'den bahsedeceğim. Skin ve ekip konusu var bugün. Şunu şöyle yap, şöyle at, al, al şunları. Neyse güzel bir crafting table bulduk mu her şeyimiz de halloluyor beyler. Arkamızdan geliyor mu o reis? Yok gelmiyor arkamızdan. Biz şöyle yolumuza devam edelim. Bir ok falan bulsak iyi olur da. Sword yapacağım. Güzel güzel şeyler çıktı. Fena değil hani. Şunu şöyle, şunu da şöyle giy. Neyse güzel hani güzel başlangıç yaptık. İlk önce ben ekipten bahsedip sonra hani önemli bir konuyu bahsedip sonra skin'e geçeceğim, skin meselesine. Arkadaşlar hani bundan sonra Minecraft'ta bir Minecraft ekibi diyeyim hatta ona. Minecraft'ta şey işte ekip kurduk. Minecraft'ta ekip değil de Minecraft ekip bulduk. Facebook'ta zaten ekibimiz var. Konuşmaya ekliyoruz işte, birbirimize destek tarzı şeyler çıkıyoruz. Lan Ne yapıyor mal ya? Geri zekalı. Neyse. İşte hani ekip tarzı şeyler yapıyoruz. Destek tarzı. Ne bileyim işte ekip kurduk. Bilenler var zaten aranızda. Bilmeyenleri de sanmıyorum. O ekiplerde alımlar var. Kurallarımız var tabii her zaman gibi. Artı 200 abone. Aboneden ziyade şey hani bir dakika şu alttakini sonra o adamı öldürmeye gideyim. Şöyle şunları al. Şöyle yap. Abi dur o oha. Kaptan Crow var ya. Ya abi hile ya da adam pro oynuyor. Ne bileyim bir ilginç geldi onun vuruşu falan. Dur valla alacağım beyler, mecbur alacağım. Şu kaskı tek alacağım ama. Ayakkabı lazım değil zaten bana. Neler var orada? Gereksiz şeyler. At şunları. Aa, ayakkabı atmasaydım keşke. He. Şöyle şu ayakkabıyı giy. Şunları at at at. Şunu da şöyle yap. Botkill yapmayacağız zaten. At şunu da. Şunu da at. Bu kadar yemek falan ananın. Ya abi atmayın şunları iç içe ya. Şöyle attık mı? Ha, tamamdır. Bir crafting table bulmaya çalışacağız beyler. Cidden gayet iyi gidiyoruz. Çöpten çıkarıp öyle at. Bu arada yeni texture pack hakkında. Neyse dur ben ekibi halledeyim. Sonra texture pack ve skin'e geçeceğim. Arkadaşlar işte dediğim gibi yani bunlar ekip konusu da texture pack'te. Hani ne bileyim başka da bir şey yok diyecek. Artı 200 abone, sonra aktiflik baya baya iyi olacak. Örneğin 200 abone en az bir 50 like gelmesi lazım. Zaten ben 100 aboneyim, bana 30 like falan geliyor. Yani size 200 like falan garanti gelmesi lazım. Zaten gelmiyorsa nasıl bir kanaldır o diyeyim ben. Hani öyle diyelim. Öyle bir kanal aktifliği olmaz beyler. Ne diyor? 70'e kaç? Ben de alacağım. Tamam dedim. Tamam diyelim. Neyse Ditmeş'e kaç ben de alacağım diyor. Batuhan'la team olalım. Neredeler abi? Ben hemen crafting table'a doğru gideceğim valla. Batuhan'la şey yapacağım. Batuhan'ı bırak. Neyse dur ben kaçmak olmasın da ben direkt elmas kılıcımı yapmaya çalışacağım beyler. Şöyle neyse iyi. Clean up'a oturur muyuz oradan? Şu Batu gel seninle bir clean up'a oturalım kardeşim. Oo. Aman aman. Abi ben öleceğim. Öleceğim, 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 öleceğim. Abi ben çok kötü az kalbim kaldı. Hemen şöyle yemeği yiyelim. Cidden güzel bir oyun oldu. Kim kaldı? Kaptan Crow kaldı. Abi clean up'a gider miyim beyler? Clean alma dedi. Neyse zaten şöyle bir atayım ben bu çöpleri falan filan.
Ne yaptı? Her şeyi ne attı? Bir dakika. Vallahi alacağım mecbur. Dur alayım onları ben. Şöyle al şunu. Ayakkabı zaten zincir attı. Kardeşim dalıyorum. Bir dakika. 5 demir atmış. 9 tane demir var maşallah. Şöyle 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 miydi? Yok şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Ama pantolondu. Kask nasıldı beyler? Şöyle miydi? Şöyleydi yanlış değilsem. Aynen. Al şu demirleri falan. Bekle. Şimdi şey başlayacak bu arada. Onu şey diyeyim de. Nerede lan kask? Ha? Neyse ben dalıyorum abi direkt. Dalacağım valla. Dalmıyor. Oha oha, o nasıl vuruştur öyle? Neyse dalmadı. Beyler GG. Daha fazla sonra istiyorsunuz gençler like ve atak bize çekmeniz. Dediğim gibi ekip alımlarını bahsettim. Şimdi yani diğer şeylerden bahsedeyim. Bir dakika, ben video kaç dakika olmuş bakmak istiyorum. Henüz 7 dakika olmuş. Neyse ben diğer konumdan bahsetmek istiyorum beyler. Şimdi diğer konum skin ve skin ve texture pack. Texture pack de sağ olsun Tevfik kardeşim bana özel bir texture pack yaptı. Cidden güzel bir texture pack'e benziyor. Yani sevdim texture pack'i falan. Hani fena değil. Çok aynı karışık falan da değil. Cidden çok süper bir texture pack. Eğer kullanmak istiyorsanız zaten açıklama kısmında ben linkini %100 koyarım hani bu texture pack'in. Ve hani o sayede işte siz de kullanmış olursunuz ve beyler skin güzel mi? Şu an skin arkası şöyle. Şu skin'i eğer beğenirseniz sürekli ben artık şu skin'i kullanmaya başlayacağım beyler. Beğendiyseniz lütfen beğendim falan filan işte söyleyin onları. Ben de şey yapacağım, ona göre hareket edeceğim. Beğendiyseniz beğendim deyin beyler. Artık ona göre ben de işimi halledeyim. Öyle diyelim. Ve videoyu artık burada sonlandırmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.
Şukarsan şukar keres palaman de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka. Şukarsan şukar keres palaman de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka.